Buyur abi buyur gel. Video burada burada.
Rüstem abi sen acaba az mı yeseydin ya? Kalbine falan dokunacak sonra.
Şifadır Murat, şifa. Bu yaşa kadar yediğimin yarısını söyleyemiyorum ama bak getirdiler beni bu yaşa kadar. Şifa oldu ev, şifa.
Hı, Mesut oğlum açtan bir şeyler yedik lan.
Yok abi ben biradan sonra iyi geliyor diyor. Aç falan değilim yani. Bu arada sen ısmarlıyorsun değil mi abi? Yan çizmek yok.
Afiyet olsun kardeşim, ye sen. Aksırıncaya tıksırıncaya kadar ye. Bendensiniz oğlum bugün, ben ısmarlıyorum. İlk bölüm parası yattı. Nazar değmesin diye adettendir. Şimdi ilk bölüm parası yattığı zaman aç doyuracaksın ki bereketi kaçmasın.
Ayıp oluyor Murat ama.
Abi sana demedim ben onu. Şey... O değil de şey mi yapsak acaba ya? Böyle bir gezsek mi? Takılsak biraz barmar gezsek ha?
Yok abi ben otele gececiyim biliyorsun.
Ben de dinleneyim Murat. Yarın düzeltme toplantısı var erkenden. Sen de çok geç kalma.
Ama abi ne yapıyorsunuz ya? Tavuk muyuz biz? Daha ilk bölüm parasını ezecektik.
Keşke Ahmet'le Sadi'yi çağırsaydın. Ya sonuçta bizim birimiz işçi sınıfı, birimiz hayattan emekli. Bizden iş çıkmaz sana.
Olur mu oğlum? Onlar başka, siz başka. Ahmet Feride ile beraber Sadi çalışıyor. Salih de ortalıklarda yok diye sizi çağırdım zannetmeyin sakın. Hadi oğlum ya, daha takılacağız hep beraber. Daha gece yeni başlıyor.
Oh, bitti.
Doydun mu lan? Midye canavarı.
Yok abi midye bitti. Gerçi ben biraz doydum gibi ama ya ben açlıktan değil ya zevkten yiyorum.
Sende ne dil varmış lan Mesut. Yemin ediyorum karınca yiyen hayvanı tek seferde bu kadar yutmuyor. Nedir bizim hesap? Kaç tane nedir?
doksan üç oldu abi. Allah razı olsun, beni de doyurmuş oldu ilk bölüm parasıyla.
Oha. Oha. Oha.
Midye kaç para?
Kalmadı abla.
Abla değil, abla değil. Ayıp, ayıp. Hanımefendi diyeceksiniz.
Hayırlı işler.
Midyeci kardeş, sen şimdi şunu al. Mesut kardeşim, sen de şunu al. Hatta sen şunu da al, Rüstem abiyi al, direkt kümese yollanın. Ben de hanımefendinin gerçek yaşını öğreneyim, tamam mı?
Abi bu yetmez.
Ha. Neyse kardeşim, sen şunu da al. Hepsi senin olsun. Hadi selametle. Bakayım o bodyguard burada mı lan? İnşallah burada yoktur. Adam atar yaptık, top olmayalım şimdi. Güzel. Sen de buradasın. Geç alnımızda ne yazıyorsa o. Unutma Cemcir. Gürültüde çıtırtıyı bile duyacaksın. Karanlıkta bile göreceksin. Avına bir pençe mesafesi yaklaşana kadar sabredeceksin.
Destur köpek, o nasıl bir zamanlama lan?
Halamın oğlu ne yapıyorsun la?
Ne oldu? Yaydığın feromon hormonlarının kokusu oraya kadar geldi mi? Kapat telefonu, kapat. İş üstündeyim oğlum.
Feromon ne lan?
Tensel birleşmeye davet kokusu, kapkara cahil. Müsbet çalışıyoruz burada.
La oğlum sen şuna kısaca mekana yeni girdim, montumu çıkaramadığımdan terledim desene Cemcirlerim Murat. Neredesin söyle geliyorum.
La gelme oğlum, ne işin var senin burada? Geziniyorum ben ya. Önemli bir şey yok zaten. Senin Feride'yle işin yok muydu oğlum ya?
He ya gittim Feride'ye, Murat'la dedim ben bu gece ilk bölüm parasını ezeceğim dedim. Sen dedim kadın başına evde otur. Buna bir bağırdım Cemcir. İtiraz edecek oldu. Elimi masaya vurdum çıktım.
La bir yürü git. Kimi kandırıyorsun? Ulu manita seni sepetledi mi? <laughs>
Ya yok ev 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 diye tutturdu ya. Ne evi ya kardeşim, benim ilk bölüm parasını yemem lazım. Aç içirmem lazım ki bereket artsın. Neredesin söyle geliyorum.
Gayeleri olan bekar bir erkeğim ben Ahmet Kural. Aynı senin gibi. Ben tek başına avlanırım, beni biliyorsun. Bu durumlarda biraz gergin oluyorum Ahmetciğim ya.
Ulan sevgili barklı adamım ben lan. Benim sana ne zararım dokunur? Neredesin söyle geliyorum.
La söylemem oğlum, niye söyleyeyim? Niye gülüyorsun sen ya? Ayrıca olmaz, kıskanırsın, arıza çıkartırsın falan. Ya şöyle yapalım, zaten ben çıkıyorum kardeşim. Sen gel beni al. Zaten kısmet değilmiş ya.
La oğlum senin neyini kı... Tamam çık alıyorum lan çık hadi.
Hmm, anladım. Aynısından.
Murat Cemcir. Yer altından. Zeki Bey nerede?
Vestiyere bıraktım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şiir gecemize sefa getirdiniz.
Neye? Pardon?
Şiir gecemize.
Anam.
Bir şiirle bu akşam bize eşlik eder misiniz acaba? Sizin gibi sanatçılar aramızda görmek büyük zevk.
Sanatçıları eşlik etmek? Tabii doğru söylüyorsun ya. Biz de sanatçıyız sonuçta. Daha işte benim bu akşam işim var, çok acil. Sete gitmem lazım. Tüh. Ben bu ilgiyi Ahmet Kural'la nasıl paylaşacağım la?
Yarın gelin.
Yarın?
Şiirle dolu bir hafta.
Ama işte yarın da.
Beni kırmayın lütfen.
Tabii canım. Senin bendeki manevi değerinin tipini, tiniyetini... Sen kimsin lan? O zaman şey yapalım ya, ben yarın buradayım. Zaten şiir dediğin abı hayattır. Şiir rediftir, şiir uyaktır. Her ne kadar fuzuli olsa da bakidir. Nebi kaçar. Bu arada Taranta Babu'ya selamlar. Hey hey Taranta Babu, hey hey. Yaşamak ne güzel şey, anasını sattığımın bodyguardı geliyor ya la. İşte bundan sonraki yeni mekanımız burası. Sen kendini abinin kollarına bırakacaksın. Bu ne lan, memişler büyümüş, cicik mi olmuş?
Ya abi abi yapma burada be.
Yerim onları. Yerim onları, gel lan.
İşte şöyle oğlum. Azıcık nefes al, azıcık rahatla. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, iyi.
İyi ol Vedat. Erken geldik ama olsun ya, şey yapmayalım. Birkaç tane çerez söyleriz, birkaç tane alkol söyleriz. İçkilerimizi yudumlarken ben şu şiir kitabından birkaç tane şiir okurum. Akşam biraz rahat ederiz. Sever misin şiir? Aran nasıl?
Yak ya. Ama lisede yazmışlığım var yani.
Ya liseye giden on kişiden yedi tanesi şiir yazıyor zaten Vedat. Bizim ülkemizde şiir okunmuyor, yazılıyor.
Tabii. Ya bir doktora falan mı götürsek biz Salih abi?
Aferin lan. Nasıl akıl ettin sen bunu ya? Şöyle yapalım, Zeynep Kamil'e gidelim, doktoru karşımıza alalım, diyelim ki bizim Salih diye bir tane arkadaşımız vardı. Fakat bu hovardalığı bıraktı. Bütün kötü huylarından vazgeçti. Ailesiyle beraber kalıyor. Çok güzel hayalleri var, bir tane dükkan açacak. Böyle sorunlarımız var. Fakat vizite kağıdımızı getirdik yanımızda.
Ya ama o Salih abi abicim, o gördüğümüz adam o değil.
He hü Vedat, he hü. Hallederiz, tamam, rahat ol. Abi sakin ol ya. Çalışayım ben biraz.
Heh, Sadi abi de geldi. Kim? Sadi abi.
Sen mi söyledin lan?
Ne bileyim ha. Ben ikinizi yalnız bırakayım, eve gideyim uyuyayım ben ya.
Ne haber Vedat? Ne haber abi?
İyi vallahi Sadi, hoş geldin de senin ne işin var burada ya?
Benim ne işim var burada? Ben şiir gecesine geldim abi. Ben mi yanlış geldim, adres mi yanlış? Şansıma sıçayım ben ya. Sizin ne işiniz var asıl burada?
Nasıl ne işimiz var lan? Sen sayısalcı insansın Sadi. Senin şiirle ne işin olur ya?
Olur mu abi ya? Yarı amatör şairim ben. İlgi alanım bu. Sen de mi Zeynep'e geldin yoksa ya? Sen nereden tanıyorsun Zeynep'i ya?
Zeynep ne lan? Ben Pelin'e geldim.
He, iyi. Dövüşmeyeceğiz o zaman. Güzel, oturayım ben burada, güzel.
Abiler ben kaçtım o zaman. Size doyun.
Otur lan.
Vay. Orhan Veli ha? Güzel güzel. Bundan da iyi ekmek çıkar biliyor musun? İyi seçim.
Sadicim ne diyeceğim ya? Şurandaki ben var ya çok yakışmış kardeşim. Fakat onu bırgalama, cilt kanseri olursun.
Ee, çok sağ ol. Ben değil bir kere o. Sakal. Çenemi ön plana çıkarıyor benim.
Hmm, değirmende ağartmadık biz bu sakalı diyorsun.
Oo, hemen de ezberlemişiz abi.
Aynen.
O zaman ben buradan bir kuple okuyayım ya.
Ok.
Bir gün, bir uzun gün hep denize baktık. Miller ve ağırlıklar bitti, gelip geçmeler bitti gemilerin. Beyaz ve kocaman gövdeleri gözün kahverengi suyuna geldi.
Ne güzelmiş lan, bunu kim yazmış? Bakayım. Cansever. Ben bunu tanıyorum. Güler Duman'ın ikizi oğlum bu. Bu kadın ne zaman şiir kitabı çıkarttı lan? Güler Duman'ın niye yok?
Abi sen ne yaptın, amına koydun ya? Aha da geldi.
Arkadaş budallama yine mi bu kızın yanında ya? Bir bırakmadı kızın peşini abi ya.
Ya ne anlatıyorsun Sadi Allah aşkına ya? Üç Süleyman Efendi'yi de ezberledim. Benimki hala gelmedi ya la.
Pelin bacım mı? Gelir o ya, sen meraklanma gelir. Bak dikkat ettiysen bacım vurgusu yaptım. Niye? Abimin yavuklusu çünkü. Aynı hassasiyeti senden de bekliyorum abi.
Merak etme Sadi'cim, rahat ol. Senden taraf bir endişemiz yok.
Abi sana Pelin şart mı ya? Bak burada çok güzel Özgeler, Ebru'lar var. Arkadaş bu şiir dünyası ne bereketliymiş lan. E yanındaki adamlar tırt ha, yersin sen bunları.
Bak bak şu ağızlara bak, hareketlere bak ya. Oğlum ben Pelin'e söz verdim, o gelmeden hiçbir şey yapmayacağım. Hele bir gelsin, hele bir gelsin.
Pelin, Pelin gelsene buraya.
Lan Allah'tan başka bir şey isteseymişim olacakmış ya lan.
Abi, senin Pelin dediğin bu mu?
Vallahi benziyor ama...
Abi yanlış anlama, insan evladıdır, saygı duyuyorum ama... Yani Vedat Scoring'de bile bu kızın üç buçuktan fazla alma şansı yok. Ama saygı duyarım dedim bak.
Oğlum bu dün gece gözüme böyle gözükmüyordu la benim. Artık ne yaşamışsam demek ki. <laughs> Alkol böyle bir şey işte ya. Bir şişeden sonra böyle oluyor.
<laughs> Hepimiz oluyor be abi. Hepimiz oluyor.
Gel. Hadi. Bak.
En kötü kabusların sana beni hatırlatıyorsa eğer, bazen sıkışsan da hayat yaşamaya değer. Ey gönlüme demir atan Panama bankaları gibi. Seversen canımı al, sevmesen ebene.
Bu ne ya? Kimin şiiri ki bu?
Ne bileyim.
Allah Allah. Murat abi ben gidiyorum abi.
Nereye lan?
Şu Zeynep Hanım'a bir merhaba diyeyim ya. Hem sakallı halimi de görmedi. Şair tarafında da tanıştırırım. He?
Sadece kardeşim gözünü seveyim beni yalnız bırakma oğlum. Birazdan sahneye çıkacağım ben tek başıma ne yapacağım lan burada?
Buraya ne yapmaya geldiysen onu yapacaksın abi. Rahat ol. Orhan Veli kraldır. Rahat ol.
Ee? O zaman ben bir tane birinci Süleyman atayım.
Birden gir, üçten çık abi. Ben alkışla destekliyorum seni.
Sadi Bey, Celil Cengiz değil mi?
Vay be, helal olsun hocam. Adımı bir seferde doğru telaffuz eden ilk insan olabilirsin ha. Hayranım mısın? Ha?
İlgiyle izliyoruz. Siz de yer altında var mıydınız bilemedim. Hep Murat Bey'le görüyoruz da.
Canım benim şurada iki dakika ince bir işim var. Sonra görüşürüz olur mu? Ben sana döneceğim.
Sizi bu akşam sahnede görecek miyiz eserinizde?
Eserim değil mi? Ee, ben başkasının şiirine çalıştım ama eserimle daha sonra görseniz olmaz mı ya?
Ama amatör şiir gecesi. Sloganımız şiirinle gel. Sponsorumuz var, bir şarap markası. Herkes şiirini okuyacak.
Ya ben bilmiyordum onu ya. Tamam sağ ol. Murat abi de bilmiyor. Orhan Veli okuyacak o.
Şimdi de karşınızda yer altından tanıdığınız Murat Cemcir.
Murat abi. Murat abi ver onu ver. Orhan Veli yasak abi kendi şiirinde.
Ne?
Kendi şiirin abi. Kendi şiirinde abi. Kendi şiirinde abi. <laughs> Merhaba Zeynep Hanım. Ee, aynı dizide oynuyoruz. Bilmem hatırladınız mı?
Ee, hayır.
Öyle mi?
Teşekkürler. S A A S A. Şey mi yapsak diyorum? Bir Fikret Kızılok altta çalsa ya da Doğan Canku ya da yansımalar. Ya da bırakalım doğaçlama olsun her şey, akalım. Çok içersen böyle bir gece üstüne başka bir gece, lafı da götünden anlarsan habire, aşksız kalırsın. İşte böyle. Bir tanem, sevdiğim, seveceğim, akıyorsa gözlerinden damlalar bil ki kandır, kan candır, bil ki alamamışsındır canımı. Yalnızım gece kadar, gecem kadar, secerem kadar. Üşüyorum, düşüyorum habire, beni sevmeyenler gebere diye haykırasım var rüzgara karşı. Rüzgar haykırıyor bana, sevdiğim nerede diye. Sevdim. Sevmemi istedi rüzgar. Bu bile bana bir hediye. Gitti evet. Gitti ama ben de sarılmazdım kediye. Gitmeseydi eğer kayboldum. Kendimi arıyorken olmaktan korktuğum yerdeyim. Beylikdüzü'ndeyim. Ben kısaca M C. Şu an aramızda olmayan ki eminim bir yerlerden bizi izliyorlar. Bütün şairlerin ruhu şad olsun. Sadi! Gel lan gel salak gel.
Abi bir dakika dur ya. Of ne oluyor?
Sadi hemen gidelim. İnsanların düşünmesine fırsat vermeyelim. Yoksa günleriz. Acil çıkalım.
Doğru söylüyorsun. Ahmet Bey.
Ahmet kim lan?
Murat Bey. Nereye gidiyorsunuz? Çok güzeldi.
Sağ olun, sağ olun.
Bunu masanızda unutmuşsunuz.
Benim değil. Bu ne?
Dosya masanızdaydı.
Nasip alayım. Bu da masamdaydı, al.